Evrim Kırmızıtaş ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Yeni yayın döneminde ilk programım, çok değerli bir konuğum var. Hemen kendisine hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İhlas Yapı ve Bizim Evler Satış ve Pazarlama Müdürü Mehmet Erhan Değerli. Evet, şimdi Mehmet Bey, Erhan Bey, gayrimenkulü konuşacağız. Evet, programımız zaten içerik olarak böyle. Fakat daha öncesinde de sizi konuk aldığımızda hep mevcut vermiş olduğunuz veriler, istatistikler hep böyle harfiyen tuttu. Dediniz ki Evrim Hanım bu rakamlarla bu şekilde olacak. Şimdi ilk sene ilk program yine yıl sonuna kadar geçen bu gayrimenkulle ilgili özellikle şu anda mevcutta biliyorsunuz Merkez Bank baz puanın 30 puan düşmesi, 2.69'luk faiz oranları ama sizin yapmış olduğunuz özel kampanyalar, müteahhitlerin özellikle sıfır konutlarda yapmış olduğu özel yine fırsatlarla birlikte gayrimenkul piyasaları hep böyle patlıyor. Ve bu rakamlar özellikle bizim evlerde ve İhlas Yapı'da net bir şekilde görebiliyoruz. Gayrimenkul hala yatırım aracı mı diyerek başlamak istiyorum.
Gayrimenkul en istikrarlı, en güven veren, en çok insanları mutlu eden ve en çok kazandıran yatırım aracı olma hüviyetini aynen devam ettiriyor. Merkez Bankamızın son 5 yıllık verilerine doğru, geriye doğru baktığımızda dolar karşısında, borsa karşısında, mevduat karşısında, bütün enstrümanlar karşısında en çok kazandıran hep gayrimenkul olmuştu. Yine son 5 yılda da aynı bu şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz son 2 yıllık zaman dilimi içerisinde faiz oranlarının yükselmesiyle beraber insanlar kısa dönemli bazen altına, bazen dövize, bazen borsaya, bazen mevduata gidebiliyorlar.
Doğru.
Ama uzun vadede en çok kazandıran, en güvenli, en istikrarlı, insanların kalbinin ritmini değiştirtmeyen, zihinlerini berrak bir şekilde en çok kazandıran yatırım aracı olarak gayrimenkul aynen devam ediyor.
Aslında Erhan Bey doğru söylüyorsunuz. Kalp ritmi dediniz çünkü insanlar işte anlık borsayla kazanayım, işte bitcoin'le kazanayım. Çünkü onlar anlık kazançlar ve inişler. Yani bir gün iki katını kazanmış, ertesi gün 5 katını kaybetmiş de olabiliyorsunuz. Kalp ritmi dediniz, çok <laughs> doğru. Ama en güzeli, en önemlisi ne biliyor musunuz? Doğru yerden, doğru lokasyondan, doğru yere almak. Doğru fiyatla.
İşte buraya gelince az önce bahsettiğim gayrimenkul diğer yatırım araçları içerisinde yıllara göre bakıldığında uzun vadede en çok kazandıran. Burada Türkiye genelinde bakıyoruz. Konut fiyat endeksi olarak gördüğümüzde bu rakamı elde ediyoruz. Oysa biz İstanbul'da konut yapıyoruz ve İstanbul'da gayrimenkulün artık yatırımcının rotasını çevirdiği Ispartakule bölgesinde inşaatlar yapıyoruz.
Evet.
Oradaki artış oranı, oradaki kazandırma oranı tüm Türkiye'nin daha da ötesinde, daha da yüksek bir şekilde yatırımcısına geri döndüğünü görüyoruz. Bu bize keyif veriyor, mutlu ediyor. Düşünün, yaptığınız işten sonra sizden Gayrimenkul alan yatırımcılar ya da oturumcular size geri döndüklerinde onların yüzüne baktıklarınızda o huzuru görüyorsanız, kazandırmış olmanın mutluluğunu görüyorsanız o size keyif veriyor, huzur veriyor, size heyecan veriyor. İstikrarla devam ediyorsunuz. İhlas Yapı olarak bugüne kadar tevazuyla ifade etmek istiyorum. 35 yıldır Türkiye'de en uzun süreli konut üreten firmalardan biriyiz. Bunu devam ettirmemizdeki en büyük etken, en büyük üzerindeki temel istikrarla devam ettirmemizin doğru lokasyonlarda, nitelikli konutlarla insanların arzu ettiği, yarınlarına şekillendirdiği, hayallerini gerçekleştirdiği, ailesinin bütün fertlerini kucaklayan ve herkese vizyonlarını, hayallerini gerçekleştireceği yaşam alanlarına kavuşturmuş olmak. Tekrar Türkiye'ye geri dönecek olursak, ülkemizde gerçekten yatırım araçları olarak hepimiz çocukluğumuzdan beri aman oğlum, aman kızım, bir dikili ağacın olsun, yeter ki senin olsun mantığındayız. Zaten gayrimenkulün çok kazandırdığını biliyoruz. Diğer yatırım araçlarının zikzak çizdiğini de biliyoruz. Hem günümüzü meşgul ederken hem böyle bir tüyo aldım deyip ah o tüyo da yanlışmış derken öbür tarafta bir gayrimenkul aldığımızda yatırım değeri yükseliyor ama görünmeyen bir şey daha var. İnsanların göz ardı etmedikleri, aslında bildikleri fakat raporlara öne çıkmayan bir şey var. O da kira getirisi. Bir gayrimenkul aldığınızda 16 yılla 20 yıl arasında size geri dönüşüm yapabiliyor.
Evet.
Yani kirasıyla size tekrar bir yatırım yapma imkanı sunabiliyor. Oysa diğer yatırım araçları altında, dövizde, borsada bunların hepsinde enflasyon karşısında şu kadar yükseldi diyerek birazcık keyiflenebiliyoruz. Özellikle düşüş esnasında ah o fiyattan satsaydım diye de bir de üzülüyoruz. Oysa gayrimenkulde öyle bir şey yok. Gayrimenkul gerçekten en istikrarlı, en güvenli yatırım aracı. Bu arada bildiğiniz gibi geçtiğimiz Temmuz ayında 300 baz puan enflasyon faiz rakamları geriye doğru çekildi Merkez Bankamız tarafından. Bu gayrimenkule yönelmeyi bir müddetten beri mevduatta olan, fonlarda olan ya da değişik yatırım araçlarına park etmiş olan yatırımcıyı tekrar gayrimenkule yönelmenin doğru bir zaman olduğunun ilk işaretiydi. 11 Eylül'de önümüzdeki Perşembe günü yine beklentiler faiz oranlarının aşağıya doğru yönmesi eğiliminde. Sabahleyin Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Bey'i izlerken, dinlerken mutlu olduk, heyecanlandık. Yarınlara doğru Türkiye'de büyüme rakamları ilerliyor. İşsizlik rakamları geriye doğru gidiyor. Evet, enflasyon da var. Aşağıya inmekle beraber enflasyon da devam ediyor. Ama bu gayrimenkule yatırım yapmayı, yatırım yapmak için bir an önce hareket etmeyi teşvik ediyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi en fazla konuşulan konulardan bir tanesine değinmek istiyorum. Rayiç bedel konusu. Şimdi siz normalde gayrimenkulü alırken satış rakamından tam gösteren bir firma olduğunuz için bu konuda zaten daha önce konusunu etmiştik. KDV'sini tam ödeyen, eksiksiz ödeyen ve bu da çok konuda istisna bir firma. Peki emlak rayiç bedellerindeki tartışması ne diyorsunuz? Şimdi düşünün ki 10 milyon TL satılık bir yer var ama Rayiç bedeli 1 milyon TL. Yani belediye rayiç bedeli 1 milyon TL ve burada rakamlar artacak diye insanlar böyle bir panik halinde. Emlak rayiç bedelleri 10-15 kat artar mı sizce?
Biz İhlas Holding İnşaat Grubu olarak bu konuları dinlerken, bu konulara bakarken gerçekten devletimiz nazarında bakıyoruz. Halkımızın taleplerini de tabii ki dinliyoruz. Ama kendi dünyamızda ürettiğimiz konutların tamamında kuruşuna kadar tapuda gösteriyoruz. Vatandaşlar gelip bizden daire aldıklarında ödedikleri kapora miktarını bile rayiç bedelin ötesinde tapuda görünce memnun oluyorlar. Dolayısıyla biz tapumuzu, faturamızı tam olarak, net olarak, eksiksiz olarak hiç rayice gerek duymadan, rayiç bedel artışı konularına hiç girmeden onların dışında olarak tertemiz, pürüzsüz tapumuzu hem de iskanı alınmış kat mülkiyet tapumuzu vatandaşımızın cebinden çıkan son kuruşa kadar orada göstererek takdim ediyoruz.
Eksiksiz, aslında devletten kaçırmadan, vergi kaçırmadan. Hı hı. Aslında tüm firmalar, tüm inşaat firmaları bu şekilde olmalı. Tüm müteahhitler de böyle olmalı. Yani baktığınız zaman siz istisna olmamalısınız baktığınızda.
Doğru.
Çünkü devletten herhangi bir şekilde 1 TL bile kaçırmak aslında çoluk çocuğunuzdan, rızkınızdan kaçırmak. Ben bir şekilde bunların çıkacağını hep düşünüyorum. Dolayısıyla insanların bazı özellikle vatandaşın çok panik olmasının sebebi bunun içerisinde bir altyapıda sıkıntının olmasını aslında gösteriyor.
Aynen söylediğiniz gibi Evrim Hanım, bu vergiler sonuçta geride bize dönüyor. Biz şu anda Isparta Kule bölgesinde konut inşa ediyoruz. Türkiye'deki en büyük yatırımların birleştiği bir nokta. O vergiler dönüyor, dolaşıyor, yatırım olarak tekrar bize geri dönüyor.
Doğru.
Düşünün, gayrimenkul alırken bir yatırımcı ya da bir oturumcu en önce lokasyonuna bakıyor. O bölgeyle ilgili olarak yarınlarda hayallerini, vizyonlarını şekillendireceğini, hayatını, mutluluklarını gerçekleştirebileceği bir bölge mi? Ona bakıyor. Nitelikli konut bölgesi olarak inşa ettiğimiz bu bölgede her noktasında kendi işçiliğimizde, emeğimizde gerçekten değer katıyoruz. Devletimiz de o bölgede inanılmaz bir <laughs> güzellik, İstanbul'un yükselen değeri, İstanbul'da parlayan yıldızı olarak devlet yatırımlarının kesiştiği, birleştiği bir lokasyonda yatırım yapıyoruz. Onlardan birkaçını müsaade ederseniz arz etmek istiyorum hemen.
Tabii, hatta böyle metrekare birim fiyatları ve bu konuda yapılan kampanyaları da üzerinden geçerseniz sevinirim.
Tabii memnuniyetle. Kıymetli dinleyicilerimiz de çok sevineceklerdir. E5 ve E6 olarak bildiğimiz ve buna ilave olarak Kuzey Marmara Otoyolu olarak 3. köprüden geçen 3 ana arterimiz var İstanbul'da. Ve biz ne yazık ki trafikle ilgili bütün İstanbul olarak sıkıntılar yaşıyoruz. Şu anda devletimiz Isparta Kule'nin kuzeyinden geçen E6 ile Kuzey Marmara Otoyolu'nu birbirine bağlayan Hasdal'la Nakkaş arasında Otoyol çalışmasını 2026 yılında sonlandıracaklar. Bakınız gelecek yıl biz Levent'ten, Maslak'tan girdiğimizde E6'ya girmeden Hasdal'dan başlayarak Gazi Osman Paşa'yı geçip Başakşehir'e, Başakşehir'den Isparta Kule'ye direkt olarak gelebileceğiz. Isparta Kule'den de Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkabileceğiz. Yani 3. Havalimanı'na doğru ulaşımı bu kadar kolaylaştıran ilave bir yol yapılıyor. O kadar güzel çalışıyor ki biz bölgede görünce iş makinalarını çok mutlu oluyoruz. Tekrar yine devam edeyim. Biliyorsunuz tarihimiz boyunca Rumeli hattı olarak bilinen bir demiryolu hattı var.
Çok özür dilerim. Şu anda ekranda arkadaşlarımız az önce de verdiler. O biraz önce evet otoyolu projesinden de evet Halkalı Isparta Kule hattında ışık göründü.
Evet bakın,
Seyahat süresi kısalıyor. Biraz önce vermiş olduğunuz direkt gösterdiler. Çok da güzel. Bu çok güzel bir haber.
bunu da ifade etmek istiyorum. Çok güzel bir haberi yine ekranda paylaşıyorlar. Bu bölgenin ama sadece bizim değil, Bahçeşehir'inde, Esenyurt'unda, Başakşehir'inde beklediği bir haber, şu andaki haber. Ulaştırma Bakanlığımız müjdeyi verdi. Bu yıl sonunda hızlı tren hattı Halkalı'dan Isparta Kule'ye, daha doğrusu bu hızlı tren hattının ufak bir mazisinden bahsetmek istiyorum. Sultan Abdülaziz Han zamanında 1872 yılında Isparta Kule tren istasyonu açılmış. Bu tren istasyonu 1888 yılında Sultan Abdülhamit Han zamanında Viyana'ya kadar uzanmış. Şu anda açılışından 153 yıl sonra devletimiz Halkalı'daki hızlı tren hattını Isparta Kule'ye birleştiriyor. Yani mevcut daha önce yapılmış olan hattı rehabilite ederek hızlı trene entegre ediyor. Isparta Kule'den trene binen hızlı trenle Halkalı üzerinden Anadolu'ya, Eskişehir'e, Ankara'ya, Konya'ya kadar artık bütün hatlarla entegre olmuş olacak. Karayolundan az önce bahsettim. Hasdal Nakkaş arasında Isparta Kule'nin kuzeyinden geçen trafiği çözen bir hattı bekliyoruz. Gelecek yıl açılıyor.
Çok güzel.
Trenden bahsettim. Harika bir şey. Bu arada ince bir ayrıntıyı da bahsedeyim. Boğaz'ın altından geçen Marmaray, yani Boğaz'ın altından geçen o delme makinalarının yaptığı o muhteşem projenin bir benzeri Küçükçekmece Gölü'nün altından geçerek bu defa Halkalı'dan Isparta Kule'ye hızlı treni bağlıyor.
Evet. Çok güzel.
Bir üçüncü proje biliyorsunuz olması manasında ülkemize bir çivi çakan bir kimse görsek onu teşvik ediyoruz. Ama bu gerçekten bizim ülkemizin değil belki de dünyaya tesir edecek çok büyük bir proje. Başta Rusya'ya, Ukrayna'ya, Bulgaristan'a olmak üzere Boğaz'ın alternatifi olarak Kanal İstanbul olarak duyduğumuz proje.
Evet.
Eğer bu müstakbel projede ülkemizin faydasına ise olmasını tabii ki çok arzu ederiz. O projede eğer yapılırsa Isparta Kule'nin hemen yanından geçiyor. Bir tarafta hızlı tren, bir tarafta yeni otoyol, bir tarafta mega projeler.
Evet. Evet.
İlave olarak Biraz gecikmiş olan, belediyemiz tarafından yapımı hala devam etmekte olan Kabataş'tan başlayıp Mahmut Bey'e, Mahmut Bey'den de Isparta Kule Bahçeşehir'e devam eden bir metro hattı var. Bu hattın da
Evet, hepsini arkadaşlarımız gösteriyor. Bakın evet, Kabataş Mahmut Bey metro hattını da direkt gösteriyor.
bunun büyük kısmı tamamlandı.
Çok güzel.
Mahmut Bey'e kadar geldi. Biz son safhasındayız.
Çok güzel.
Şimdi onun bitirilmiş olmasını bekliyoruz.
Çok bilgi dolu bir yayın oluyor. Çok güzel. Yani çok yani bütün aslında şu anda Ulaştırma Bakanlığı'nın da elinde olan verilerle son güncel haberler, birçok kişi bilgilenmeli.
Bunlar devletimizin projeleri. Aslında bu bilgileri daha sonra geçecektim.
Tabii.
Siz çok güzel bir şeye değindiniz. Biz raiç bedelin ötesinde her şeyi net rakamlarımızla devletimize harfiyen ödemeleri faturalandırıp tapuda gösteriyoruz. Devletimiz de büyük projelerle, biz belki biraz daha şanslıyız. Tam birleştiğimiz noktada İstanbul'da bu projelerin birleştiği noktada devletimizin yaptığı bu yatırımlarla değer üzerine değer kazanıyoruz.
Erhan Bey, o bölgede metrekare birim fiyatları nedir? Şimdi insanları bilgilendirmek isterim. Yani ev almak isteyen, gayrimenkul sahibi olmak isteyen ekran başındaki izleyiciler paralarınız yani neden sizi tercih etsinler? Birincisi, ikincisi bir de biraz şunu arkadaşlarımıza projeyi gösterirken ve direkt olarak inşaatları gösterirken fiyatlar ve kampanyalarınızdan bahsetmenizi istiyorum. Son 4 dakikaya girdik.
Memnuniyetle hemen bahsedeyim. Nitelikli konutlar yapıyoruz. Sadece metrekare, sadece bina, sadece site yapmıyoruz. Hanım ne ister? Dairenin içerisinde hangi trend olan renklerde ankastreler beğenir? Acaba mutfakta evyesi, musluğu nasıl olmalıdır? Bunlardan başlayarak çocuklar internet kullanımından beyi elektrikli aracın şarj etmesine kadar bütün detayları düşünerek aslında biz geleceğe yönelik olan projeler üretiyoruz. Hayatımızı şekillendirecek, yarınlarda çocuklarımızı büyüttüğümüz mekanlarda onların ruhlarına dokunacak, mutluluklarını hissedip vizyonlarını açacak projeler bahsediyoruz. Fiyatlarımıza gelince dairelerimiz hazır, bitmiş vaziyette. Bu birinci sınıf kalite, bu prestijli konutta, bu markalı konutta, bu Isparta Kule gibi güzel bir noktada %25'e kadar minimumda peşinatı verip dairenin anahtarını alıp içerisine geçip oturabilirsiniz.
Aslında kira öder gibi.
Evet, bankaların musluklarını, kredi musluklarını kestikleri şu anda. Biz alternatif olarak bir üreticiyiz, çarkımızı devam ettirmemiz lazım. İnşaatlarımızda mühendisimiz, mimarımız, işçimiz çalışmaya devam ediyor. %25'ini verip hazır konuta geçtikten sonra kalan kısmı 48 aya kadar hatta ara ödemelerle ödemeye devam edebilirsiniz. Burada önemli bir şey var. Çok kısa zamanınız kaldığı için hızlıdan anlatmak istiyorum. Faizler şu anda yukarıda. İnsanlar konut almıyorlar. Yaklaşık 2 yıldan beri konut alımları düştü. Ama biz üretmeye ve satmaya devam etmemizin en büyük nedeni güzel bir lokasyonda iyi bir yatırım aracı olarak sunduğumuz için, hazır daireler olduğu için insanlar tercih ediyor.
Bu arada faizler inmeye başladı. Siz bu noktada konut fiyatları geride, faizler ise yukarıda.
Evet.
Faizler inmeye başladı Temmuz ayında. Tekrar bekliyoruz inmesini. Faizler tekrar inmeye başladığında ister istemez enflasyon rakamında artış yapamayan müteahhit fiyatları yukarıya doğru çekecek. Sadece biz değil, projelerin tamamı için söylüyorum. Ama bizden aldığında buradan %25 peşinatla aldı. 48 ay vadelendirdi. Faizler inmeye başladı. Konut fiyatları ister istemez yukarıya doğru çıktığında bankaya dönebilir.
Yukarı çıktı.
Şu anda nereye park ettiyse, borsada hisse senetleri yukarı çıktıysa 8 ay sonra çıkıp gelip bize borcunu kapatabilir. Eğer altındaysa altın yükseldi yükseleceği kadar bak inmeye başladı. Şimdi çıkalım artık kalbimiz rahat etsin. Zaten evimizi almıştık, şu taksitlerimizi gidip oraya kapatalım dediği zaman vadelendirilmiş olan ödemelerinden vade farklarında tenzilat yaparak 8. ayda, 15. ayda, 20. ayda kapatabilir. Bankalar indi faizleri.
Hatta onunla ilgili grafiği de var. Yatırım araçlarının son 5 yıldaki toplam getirisi dedik demiştik olduğumuz olarak.
Evet. Merkez Bankası'ndan aldık bu verileri. Konut fiyat endeksi orada yeşil olarak gösteriliyor. En çok kazandıran oran. Mevduat çok daha gerideydi. Son 2 yıldan beri birazcık yükseldi ama altın ikinci sırada. Bu arada devam ediyorum.
Buyurun.
Derhal bankaya gidip bankalar faiz oranlarını düşürdüğü zaman mortgage kredisi kullanarak bize olan borcunu yeniden yapılandırıp 120 ay mı 60 ay mı bankadan finans kurumuna geçip borcunu oraya tevdil edebilir. Biz bu durumda kendisine %25 peşinat alarak vadelendirdiğimiz senetlerden tenzilat yapıyoruz. Hemen ödediği için işlemi de kendisi kapatmış oluyor. Konut almanın tam zamanı, iyi bir lokasyonda, güzel bir ortamda bitmiş konutları müşterilerimize takdim ediyoruz. Müstakbel bizi dinleyen kıymetli dinleyicilerimize, seyircilerimize satış ofisimizde sıcak bir kahvemizi içmeye, onları misafir etmeye, katına, bloğuna, cephesine, bitmiş olan bu yerleri gözleriyle görerek, yüreklerinde o sıcaklığı hissederek, yaşayacakları mutluluğu hayal ederek satın almaları için her türlü hizmeti vermek için davet ediyoruz.
Erhan Bey, araya giremediğim tek konum sizsiniz. Kaç yıldır bu yapıyorum ama inanılmaz güzeldi.
Estağfurullah.
Çok verimli bir program oldu. Ama dakikalar geçti. O yüzden sonuna geldik. İhlas Yapı ve Bizim Evler Satış ve Pazarlama Müdürü Mehmet Erhan Değerli'ye programımıza katıldığı için ve bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Yayın hayatınızda hem kanalımıza hem sizlere başarılar diliyoruz.
Evet, ilk yayınımda inşallah siz de uğurlu geldiniz. Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle herkese iyi haftalar.